Sağ gençlik. Efe mikrofondan uzaklaştır kendini. Ya bir de mikrofonu çek böyle.
Girdiniz mi?
Ha? Ben şu an girdim.
Girdim.
Ben şu an adadayım.
Geliyorum. Biraz, biraz se- Efe, mikrofonu biraz uzaklaştırır mısın?
Ben de dedim uzaklaşmadı. Ya hele şükür yani, anlatabiliyor muyum? Adam spawner atıyor.
Alıyor mu?
Evet, aldığım bir tane.
İyi. Aynı adadayız da güzel zaten.
Ha, adam sadece bana atıyor. Şimdi kimse yok çünkü.
Vallahi mı?
Dört tane aldım lan.
He, daha çok iste. Artı şey e, sahte logo güzel olmuş mu?
E, bence güzel olmuş.
Bence de güzel olmuş.
yirmi sekiz gigabayt olmuş çünkü R M, farkında mısın?
Aynen. RAM verildi. Ben ben Vay, ben şu anda ben şu anda fark etmesem siz yani oğlum ben siz ne yapacaksınız ya Allah Allah.
R M vermiş öküzler, danalar, yavrular. Ya he ya he. Ben biliyordum.
<laughs>
<laughs> Ömer. Sea.
Konuş lan. Allah.
<laughs> Haval Efe, haval. <laughs>
Hela bela vel bela. Hela bela vel bela.
Sahne ena. Ananı.
Ben
Bu çocuğu.
Varsa şekliniz kalp.
Efe. Bak.
Efe.
Bak bak.
Varsa
Basta genelde şunu diyorlar. Senin ananı sikeyim orospu çocuğu. Diyorlar böyle. Efe.
Efe bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar bas yaparken şöyle diyorlar genelde. Senin ananı koyayım.
Ana A player with the same, bir dakika. A player with the same I P is already in game.
Aynen demin bende de onu dedi. Bir iki kez gir oldu.
Ha tamam. Olmuyor oğlum.
Ya bir iki kez gir.
Ha tamam.
Bana da oldu diyorum. Çocuk anlamıyor ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bilgiymiş lan bu. Hangi lobiye geçeyim?
Kim ağza giriyor? Ya hepsi aynı zaten. Hepsi aynı.
Evet, tamam. Bir tane lobiye geçtim.
Sen beni kadere bırakmışsın.
Sunucular. Ha. Evet.
Sen beni kadere bıraktın. Beni çok üzdün. Orospu'nun çocuğu. Oha! Toplu grup yapmışlar. Burada beş tane köylü olmuş. Dur bakayım. üç, altı tane olmuş.
Ne yazdım?
Toplu.
Lan bu Nistos pus, puspusun tipi ne la?
Ney ne?
Tipi kaymış lan Nistos kuspusun.
Ney?
Ya boş ver.
New York Buzcuz mu ne?
Aynen.
Gel hele gel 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 hele gel. Gel hele gel gel. Olabilir yani. İnsanların vurulmamaya hakkı var. Özellikle başka şeylerde. <laughs> Anladın sen. Yusuf senin şu off kılıcından benim kılıcım daha güzel lan.
Senin kılıcın ne?
Keskinlik dört, kırılmaz güç.
Ben zaten şimdi otuz üç levelim var. Bir tane diğer kılıç yapacağım, ona basacağım.
Şey otuz level bas en güzeli.
yüz yirmi beş levelimiz oldu Can burada. Ya ne yaptın?
Ya mal halen daha level gitmedi. Saatler olsun. Bak halen daha yüz yirmi iki.
yüz yirmi beş tam. iki puan, üç puan gitti senin yüzünden.
<laughs> Ama benim zırh yapmam lazım.
üç puan bile önemli. Oğlum yapma lütfen, yapma ama. Şu diyaları.
Ya lazım lazım. Lazımlık.
Ya tamam ben sana alırım diye.
Tamam lazımlık. Yalnız ben bunu dönüştürdüm artık. Aa.
Tamam onu dönüştür. Ben oraya yedek yapayım. Beğenmemeyi.
Ya Yusuf senin... Ay, Efe senin video bitirişini.